Tabii ki tanıyabilirsiniz. 1964'ten beri bu dünyada nefes almaktayım. Ailecek Uşaklıyız. Ancak Uşak'ta hiç yaşamadım. Uşak kültürüyle büyüdüm, Uşak tarhanasıyla büyüdüm ama Türkiye'nin farklı coğrafyalarında bulunduk babamın görevi nedeniyle. 74 yılından beri de İzmir'deyim. Yani İzmirliyim diyebilirim aslında. Buca'da ilkokulu bitirdim. Buca Ortaokulu, Buca Lisesi, daha sonra Ege Üniversitesi, daha sonra 9 Eylül Üniversitesi. Bunları konuşacağız herhalde.
Evet.
Ve çok farklı alanlarda uğraş gösterdim diyeyim. Ve şu aşamada da Yaşar Üniversitesi'nde 10 yıldır, hatta bugün Yaşar Üniversitesi 20. yılını kutluyor. 10. Yılı dolduran öğretim üyelerine de ya da çalışanlarına plaket veriyorlar. Bugün ben de bir plaket alacağım. 10 yılı doldurdu diye Yaşar Üniversitesi'nde. Orada sanat tarihi ve sanat ve kültür tarihi üzerine dersler veriyorum.